Merhabalar. Bugünkü sağlık, medikal ve güzellik programımıza sağlık bölümündeki göz doktorumuz Mehmet Balcı'yı aldık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Mehmet Bey, ee, bugün gözü konuşacağız sizinle ama en bariz öncelikle bir sorumuz var. Covid gündemimizde olduğu için Covid'le başlamak istiyorum. Covid geçiren insanlarda göz tepkimeleri ya da gözdeki değişiklikler nasıldır?
Evet, çok güncel bir konu. Ee, Covid de tabii bir enfeksiyon ve viral bir enfeksiyon. Gözü de tutabiliyor. Gözden e, vücuda yayılım da yapabiliyor. Gözde standart konjonktivit, viral konjonktivitler gibi bir bulgular verebilir. E, daha hafif bulgular veriyor. E, erken dönemde tabii bu. Daha sonra <clears throat> kuruluk yapabiliyor. Bir de geç dönem bazı hastalarda görüldüğü söylenen bulgular var. O pıhtılaşma bozuklukları. Mesela bazılarını duyuyoruz, kalp e, krizinden öl, ölen Covid geçirmiş hastalar biliyoruz. Buna benzer pıhtılaşma bozuklukları gözde de görülebiliyor. Benim bir tane hastam var.
Evet.
E, gözde damar tıkanması geçirmiş. Halen onu takip ediyorum. Covid sonrası geçirmiş.
Hmm.
Ama tabii bunların daha ileride daha düzenli şekilde kayıtlar tutulduktan sonra ortaya çıkacak, kesinleşecek şeyler. Şimdilik Covid'e bağlıymış gibi gözüken daha ciddi bir durum. E, ama belki farklı faktörlerin araya girmesiyle de oluşmuş olabilir. Zamanla anlaşılacak ama kısaca söylemek gerekirse viral konjonktivitlerde görülen kanlanma, sulanma, yanma, batma gibi rahatsızlıklar daha hafif bir şekilde görülebiliyor. Ayrıca da daha uzun dönemde kuru göz ve dediğim şeylerin görülme ihtimali var.
Tamam. Ee, yani olanların en çok rastladığımız göz kuruluğu diyoruz ya da belki de damar genişlemesinden çatlamalar, patlamalar gibi.
Evet, evet. Evet ama onlar daha geç vakitte, yani Covid tamamen iyileşti denildikten sonra gözüken şeyler.
Ben sonra. Evet, evet. Peki, ee, çocuklarda e, görme kusurları e, nasıl anlaşılır? Ailelere e, ne dersiniz, nasıl fark etsinler öncelikle?
Tabii çocuklar daha kendisini ifade edemediği zamanlarda bu daha karışık bir problem. O zamanlarda gözünü kısarak bakmak, net görmesi açısından e, Televizyona yakın oturmak gibi e, belirtileri olabilir. Ama daha erken yaşlarda çocukların belli aralıklarla kontrolü yapılması gerekiyor. O da tabii doktorların fark edebileceği bir şey ya da tespit edebileceği bir şey. Ee, normal standart muayenelerde buna bakmak lazım. Ee, bizim muayene aletlerimiz, muayene cihazlarımızda bazı şeyler var. Onları tespit edebiliyoruz ama ailenin, anne babanın fark edebileceği şeyler daha çok işte televizyona yakın oturma, gözünü kısarak bakmak gibi ya da mesela annenin babanın gördüğü şeyleri onların göremediğinin fark edilmesi gibi durumlar olabilir.
Evet.
Bunlarla fark etmek gerekiyor.
Evet.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Gerekiyor. Tamam. Ee, peki lazer ameliyatı olduktan sonra e, tekrar e, o göz bozukluğu tekrarlar mı? Tekrar bir lazer ameliyatı olunabiliyor mu? Olunabiliyorsa nasıldır? Detaylandırırsanız sevinirim.
Evet, e, lazer tabii normalde gözün sıfırlanması amacıyla yapılıyor ama e, bazı hastalarda, bazı kişilerde az da olsa e, daha çok yüksek e, bozukluğu olanlarda kısmen bir geri dönüş olabiliyor. Yani çok yüksek olmamakla birlikte bir iki numara e, tekrar bozulma yaşanabiliyor. Bunlar çok nadir ama olabiliyor. Bunlarda da tekrar ameliyatın şartı kornea dediğimiz o gözün saydam tabakasının e, ameliyat edilen, ameliyat uygulanan tabakasının kalınlığı. Eğer yeterli bir kalınlık varsa tekrar yapılabilir, yoksa yapılamaz. O şekilde kalır. O zaten önceden aşağı yukarı ilk ameliyatta bile e, o konuda bir fikir vermek mümkün zaten. Hastalara bunu söylüyoruz biz genelde. Tekrar olursa olabilirsin ya da olamazsın şeklinde hastalara bilgi veriyoruz.